Efendim dün akşam Gaziantep İstanbul seferini yapan uçak rötar yapınca havalimanında gergin anlar yaşandı. Saatlerce bekleyen yolcular açıklama yapılmadı iddiasıyla görevlilere tepki gösterdi ve tansiyonun yükseldiği o anlar var sırada.
Getirsinler. Ayıp ya, terbiyesizliktir bu. O kadar hasta insan, çocuk insanı mağdur etmek zorunda mısınız?
Şu an otelden çıkmak için bile bekliyoruz. Sürekli bekleme sürecindeyiz.
Kimi geceyi otelde geçirdi, kimi valizleriyle salonda bekledi. Uçak saatlerce rötar yapınca havalimanında tansiyon yükseldi.
Mahkum ettiniz buraya ya. Saat akşam 2 oldu ya. 5 saattir bekletiyorsunuz.
Gerginliğin adresi Gaziantep Oğuzeli Havalimanı'ydı. Uçak İstanbul seferi için saat 22.30'da hareket edecekti. 298 yolcu uçağa bindi.
Uçak gecikme yaptı, hala inmedi dediler. Yakıt alımı kuş istilasına uğrandı dediler.
Sabiha Gökçen kapandı söylemiyle geri indirdiler.
İddiaya göre 3 saat süren bekleyiş sonrası yolcular uçaktan indirildi, sükunete davet edildi.
Yaşadığınız olumsuzluğu anlıyor olmama rağmen lütfen sakinliğinizi korumanızı rica ediyorum.
Uçağa apar topar herkes bindirildi. 1,5 saat uçaktan tekrar bizi indirip karşımızda muhatap bulamadan havalimanında bıraktılar.
Resmi açıklama yapılmayınca ortalık karıştı. Yolcular görevlilerle kavga etti. Araya polis girdi. Yolcuların mağduriyeti sabaha kadar sürdü.
Dün 10.30'daki uçak için hala bekliyoruz.
Saat 9.30 ama hala hiçbir sonuç alamıyoruz. Muhatap dahi bulamıyoruz karşımızda.
Rötar krizi uçağın öğlen 12.30'da hareket etmesiyle sona erdi.
Sabrınız ve anlayışınız için teşekkür etmek istiyorum.